Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve Resulillah. Siyah, kadın için zorunlu bir renk değildir. Dış kıyafeti kastediyoruz tabi. Siyah, süslenmeye ve zinete en uzak renk olduğu için genelde Müslüman kadınlar siyah giyinmeyi dışarıda uygun bulmuşlardır. Uygun da bir tercih yapmışlardır renk üzerinden değil, kıyafetin tesettürü sağlayıp sağlamaması üzerinden bu meseleye bakarız. Mesela bazı Afrika ülkelerinde bayanlar beyaz giyiniyorlar. Doğal coğrafya şartları gereği de bu zorunlu oluyor. Bin kadından üç tanesi siyah giyinse orada bu siyah dikkat çekeceği için sorunlu renk haline gelir. Zorunlu değil, sorunlu bir renk haline gelir. Dolayısıyla kadınlar için siyah diye bir şart yerine tesettür diye vazgeçilmez bir şart kullanıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.